Sıradan insan zamanın akıp gitmesine izin verir, olağanüstü insan onu fırsatlara dönüştürür. Hayatlarında olağanüstü değişiklikler yapmayı gerçekten başaran insanların neden sadece yüzde bir olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bugün sizinle gerçekliğin asıl doğası hakkında çok az kişinin anladığı ve tezahürün evrensel yasalarını anlayan ve uygulayan bu seçkin grubun nasıl parçası olabileceğiniz hakkında bir şeyler paylaşacağım. Bakın, bu yüzde bir hakkında konuşurken sadece maddi başarıdan veya dışsal kazanımlardan bahsetmiyoruz. Çok daha derin bir şeyi anlayan insanlardan bahsediyoruz. Bilinçleriyle sonsuz olasılıkların kuantum alanı arasındaki doğrudan bağlantıyı. Şu anda bu videoyu izliyorsunuz çünkü içinizde bir şeyler zaten biliyor. Üstün bilinciniz, keşfedilecek daha büyük, daha derin bir şey olduğunu zaten fark etti. Ve bu bir tesadüf değil. Kuantum alanında tesadüf diye bir şey yoktur. Bugün sizinle paylaşacağım şey, sadece başka bir motivasyon teorisi veya izlenecek bir dizi adım değil. Nörobilime, kuantum fiziğine ve imkansızı mümkün kılmayı başarmış insanların yıllarca süren gözlemlerine dayanan derin bir anlayıştır. Bu nedenle, neden sadece yüzde birin başardığını ve daha da önemlisi, bu seçkin grubun nasıl bir parçası olabileceğinizi anlamaya hazırsanız, izlemeye devam edin. Çünkü bundan sonra gelecek olanlar, gerçeklik, bilinç ve geleceğinizi yaratma gücünüz hakkındaki anlayışınızı tamamen değiştirebilir. Yüksek bilincin gücü hakkında konuşurken, öncelikle temel bir şeyi anlamamız gerekiyor. Bilinçli zihninizden hareket etmek ile bilinçaltınızdan hareket etmek arasında çok önemli bir fark vardır. Çoğu insan, yani yüzde doksan dokuzu, hayatlarını geçmiş deneyimlerin yıllar içinde oluşturduğu bilinçaltı programları tarafından tamamen yönetilerek yaşar. Ancak yüzde birin anladığı sır şudur. Bilincinizin kuantum alanı üzerinde doğrudan ve ölçülebilir bir gücü vardır. Bilincinizi günlük otomatik programların üstüne çıkardığınızda, evrene kelimenin tam anlamıyla farklı bir frekans yaymaya başlarsınız. Ve ben bunu metaforik olarak söylemiyorum. Bilim, düşüncelerimizin ve duygularımızın ölçülebilir elektromanyetik alanlar yaydığını zaten kanıtlamıştır. Şunu bir düşünün. Her düşündüğünüzde beyninizde belirli bir sinir ağı etkinleştirirsiniz. Her duygu hissettiğinizde kalbiniz, vücudunuzdan birkaç metre öteden ölçülebilen bir elektromanyetik alan oluşturur. Bu iki yönü, yani düşünceyi ve duyguyu hizalamayı öğrendiğinizde buna kalp tutarlılığı diyoruz. Ve işte sihrin gerçekleştiği yer burasıdır. Kalp tutarlılığı durumundayken vücudunuz tamamen farklı bir frekansta çalışmaya başlar. Hormonlarınız değişir, enerjiniz değişir ve daha da önemlisi, sonsuz olasılıkların kuantum alanıyla etkileşim kurma yeteneğiniz katlanarak genişler. Yüzde birin anladığı şey, sadece olumlu düşünmek veya istediğiniz şeyi görselleştirmekle yetinmemektir.
Enerjinizi o kadar yüksek, o kadar tutarlı bir seviyeye çıkarmanız gerekir ki, kelimenin tam anlamıyla tezahür ettirmek istediğiniz olasılıklarla rezonansa girmeye başlarsınız. Çekmek istediğiniz şeyin enerjisi olmanız gerekir. Bunu size daha pratik bir şekilde açıklayayım. Sabah uyandığınızda, daha cep telefonunuzu kontrol etmeden veya rutininize başlamadan önce eşsiz bir fırsat pencereniz vardır. O anda beyniniz hala daha yavaş, daha alıcı frekanslarda çalışıyordur. O, enerji alanınızı güne hazırlamaya başlamak için mükemmel zamandır. Ancak işte pek çok kişinin gözden kaçırdığı ayrıntı. Bunu bir kez yapmak ve mucizevi sonuçlar beklemek yeterli değildir. Yüzde bir, dış dünya sizi eski kalıplara geri çekmeye çalışsa bile, bu yüksek frekansı sürekli olarak sürdürmenin gerekli olduğunu anlar. Peki bu yüksek frekansı sürdürdüğünüzde ne olur biliyor musunuz? Evrenin cevap vermekten başka çaresi kalmaz. Bu, yerçekimi yasası gibi evrensel bir yasadır. Bilincinizi belirli bir düzeye yükselttiğinizde ve bu frekansı koruduğunuzda tesadüfi olaylar gerçekleşmeye başlar, fırsatlar yoktan belirir ve aradığınız şey sizi bulmaya başlar. Şimdi yüzde birin derinden anladığı bir şeyden bahsedelim. Sınırlayıcı kalıpları kırma süreci. Çoğu insanın aynı düşüncelerin, aynı duyguların ve dolayısıyla aynı deneyimlerin sonsuz döngüsünde yaşadığının farkında mısınız? Bu, her gün aynı yoldan araba sürmeye benziyor. Beyniniz bu kalıplar için zaten sinirsel bir otoban oluşturdu. Ancak işte devrimci gerçek. Beyniniz hayal ettiğinizden çok daha esnektir. Nöroplastisite, bu sinirsel otobanları kelimenin tam anlamıyla yeniden tasarlayabileceğimizi gösteriyor. Sorun şu ki, çoğu insan eski yollarda yoğun bir şekilde seyahat etmeye devam ederken yeni yollar oluşturmaya çalışıyor. Bakın, hayatta kalma modunda yaşarken, korku, kaygı, endişe gibi geçmişteki anılara dayanan duygulardan hareket ediyorsanız, kelimenin tam anlamıyla her gün geçmişinizi yeniden yaratıyorsunuz demektir. Vücudunuz bu duygulara o kadar bağımlı hale gelmiştir ki, kelimenin tam anlamıyla onlarsız nasıl yaşayacağını bilmez hale gelir. Ve işte yüzde biri diğer yüzde doksan dokuzdan ayıran önemli nokta. Yeni bir gerçeklik yaratmak için öncelikle kendilerini hapseden bilinçaltı kalıplarının farkına varmaları gerektiğini anladılar. Bu, karanlık bir odada ışığı yakmak gibidir. Aniden, daha önce sadece eliyle yoklayarak hissedebildiğiniz tüm mobilyaları görebilirsiniz. Öğrenmeme süreci, öğrenme süreci kadar önemlidir. Artık kim olduğunuzu olmamaktan kaynaklanan rahatsızlığı hissetmeye istekli olmanız gerekir. Bu, bir bilgisayar programının yeniden yazılması gibidir. Yeni kod yüklenirken görünür bir kaos anı vardır. Ve işte çok az kişinin anladığı bir şey. Tekrarlayan olumsuz düşünceleriniz aslında sizin düşünceleriniz değildir. Bunlar geçmiş deneyimlere dayanan otomatik sinirsel kalıplardır.
Bunu derinden anladığınızda bu düşüncelerle özdeşleşmeyi bırakırsınız. Onları bir bilim insanının bir deneyi gözlemleyeceği gibi gözlemlemeye başlarsınız. Yüzde bir, vücut eski kalıplara geri dönmeyi istese bile bilinçli kalma yeteneğini geliştirmiştir. Rahatsızlığın geçici olduğunu, sadece sinir sisteminin yeni bir çalışma moduna uyum sağladığını anlarlar. Bu, egzersiz yapan bir kas gibidir. Rahatsızlık güçlenme sürecinin bir parçasıdır. Ancak işte asıl fark yaratan sır, sınırlayıcı kalıpları sadece fark etmek yeterli değildir. Bunları yüksek bir bilinç durumundayken yeni kalıplarla değiştirmeniz gerekir. Bu, tohum ekmeye benzer. Ekmeden önce toprağı hazırlamanız ve ardından bu yeni ekimi sürekli olarak beslemeniz gerekir. Şimdi sizinle paylaşacağım şey, yüzde birin hücresel düzeyde anladığı bir şeydir. Dönüşümün kimyası. Yaşadığınız her duygu sadece soyut bir his değildir. Vücudunuzdaki her hücreyi kelimenin tam anlamıyla değiştiren karmaşık bir biyokimyasal olaydır. İster kaygı, korku, endişe veya öfke olsun, tekrar eden duygusal durumlarda yaşadığınızda vücudunuz çok özel bir kimya üretmektedir. Nörotransmitterleriniz, hormonlarınız ve proteinleriniz vücudunuzun çok iyi bildiği bir dansı yapmaktadır. Bu, bir orkestranın aynı şarkıyı tekrar tekrar çalmasına benzer ve hücreleriniz bu özel melodiye bağımlı hale gelmiştir. Ancak işte sizin için her şeyi değiştirecek olan vahiy, duygularınız biyolojinizi yarattığı gibi, siz de biyolojinizi duygularınızı yaratmak için kullanabilirsiniz. Bunu derinden anladığınızda, iç durumunuz üzerinde hayal ettiğinizden çok daha fazla kontrole sahip olduğunuzu fark edersiniz. Bir an için epigenetik hakkında konuşalım. Bilim bize, genlerinizin kaderiniz olmadığını, sadece olasılıklar olduğunu gösteriyor. Genlerin hangilerinin etkinleştirileceğini veya devre dışı bırakılacağını gerçekten belirleyen şey nedir? Çevreniz. Peki en önemli çevrenin ne olduğunu biliyor musunuz? Dış çevre değil. Düşünceleriniz ve duygularınız yoluyla yarattığınız iç çevredir. Duygusal olarak yüksek bir durumu sürekli olarak koruduğunuzda, dakikalar veya saatler değil, günler ve haftalar boyunca kelimenin tam anlamıyla genlerinizin ifadesini değiştirmeye başlarsınız. D N A'nız farklı proteinler üretmeye başlar ve bu da farklı bir biyoloji yaratır. Sanki vücudunuzun kaynak kodunu yeniden yazıyormuşsunuz gibi. Yüzde bir, yeni bir gerçeklik yaratmak için öncelikle vücutlarında yeni bir kimyasal imza yaratmaları gerektiğini anladı.
Dış ortamda bunun için bir neden olmasa bile, yüksek duygular üretmeyi ve sürdürmeyi öğrendiler. Bu, çölün ortasında bir vaha yaratmaya benzer. Bu, onu mümkün kılan yasaları anlayana kadar imkansız görünür. Ve işte büyüleyici bir şey. Başarıdan gelen dopamin, iyi olmaktan gelen serotonin, neşeden gelen endorfinler gibi yüksek durumlarla ilişkili nörotransmitterler üretmeye başladığınızda, vücudunuz bu yeni kimyaya bağımlı hale gelmeye başlar. Sanki sinir sisteminiz için yeni bir normal yaratıyormuşsunuz gibi. Ancak pek çok kişinin gözden kaçırdığı önemli bir unsur vardır. Bunu yüzeysel olarak yapamazsınız. Olumlu duygular numarası yapmakla ilgili değildir. Bu duyguları o kadar derinden somutlaştırmakla ilgilidir ki, vücudunuzdaki her hücre yeni bir frekansta titreşir. İçten dışa gerçekleşen bir değişimdir. Bu uygulama yoluyla yarattığınız davranışsal D N A sadece metaforik değildir. Kelimenin tam anlamıyla öyledir. Her zamanki tepkiden farklı bir tepki seçtiğinizde, zorlu koşullarda bile yüksek bir durumu sürdürdüğünüzde, kelimenin tam anlamıyla yeni sinir yolları ve yeni genetik kalıplar yaratırsınız. Şimdi yüzde birin tamamen ustalaştığı kesinlikle temel bir şeyden bahsedelim. Var olma durumu. Bu, ne yaptığınızla ilgili değil, neye sahip olduğunuzla ilgili değil, süreçte kim olduğunuzla ilgilidir. İşte gerçek sihrin gerçekleştiği, düşüncenin ve duygunun tek bir frekansta birleştiği yer burasıdır. Çoğu insanın tezahür girişimlerinde neden başarısız olduğunu biliyor musunuz? Çünkü bir şekilde düşünüp başka şekilde hissederler. Bolluk istediklerini söylerler, ancak kıtlık frekansını taşırlar. Sağlık istediklerini iddia ederler, ancak korku enerjisiyle titreşirler. Aşk istediklerini beyan ederler, ancak ihtiyaç frekansıyla rezonansa girerler. Bu enerjik tutarsızlık, aynı anda iki radyo istasyonunu ayarlamaya çalışmak gibidir. Sadece parazit alırsınız. Var olma durumu, düşünceleriniz ve duygularınız o kadar mükemmel bir şekilde hizalandığında, kuantum alanında tutarlı bir verici haline geldiğiniz andır. Bu, geleceğinizi görselleştirmekle ilgili değildir. Geleceğinizi şimdiki zamanda o kadar derinden hissetmekle ilgilidir ki, vücudunuz gerçek olan ile hayal edilen arasındaki farkı bilmez. Bu tam tutarlılık durumuna girdiğinizde olağanüstü bir şey olur. Evrene o kadar net, o kadar tanımlanmış bir frekans yaymaya başlarsınız ki, evren bu titreşime karşılık vermekten başka çare bulamaz. Sanki birleşik bilinç alanına mükemmel ayarlanmış bir radyo sinyali gönderiyormuşsunuz gibi.
Ancak işte yüzde biri diğerlerinden ayıran sır, iç durumlarını değiştirmek için dış koşulların değişmesini bekleyemeyeceklerini anladılar. Etraflarında ne olup bittiğinden bağımsız olarak bu yüksek durumu uygularlar. Bu, üç boyutlu gerçeklik tarafından rahatsız edilemeyen enerjik bir güç alanı sürdürmeye benzer. Derin bir şeyi anlamanız gerekir. Evren arzularınıza, dualarınıza veya isteklerinize cevap vermez. Evren, var olma durumunuza cevap verir. Tezahür ettirmek istediğiniz şeyin enerjisi olduğunuzda, o kadar güçlü bir manyetik alan yaratırsınız ki, frekansınıza karşılık gelen deneyimleri çekmeye başlarsınız. Ve işte çok az kişinin anladığı bir şey. Bu var olma durumu, bir kez ulaştığınız ve bittiği bir şey değildir. Bu, an be an yapılan günlük bir uygulamadır. Her durumda, düşüncelerinizi ve duygularınızı gelecekteki vizyonunuzun frekansıyla hizalamayı bilinçli olarak seçmektir. Sonsuz kuantum olasılıkları okyanusu olan birleşik bilinç alanı, her zaman var olma durumunuza tepki veriyor. İstemek istediğiniz şeylere değil, yapmayı planladığınız şeylere değil, şu anda olduğunuz şeye tepki veriyor. Yüzde birin neden bu kadar çok yüksek bilinç durumlarını sürdürmeye odaklandığının nedeni budur. Kendi gerçekliklerini yaratan şeyin kendi durumları olduğunu anlarlar. Şimdi yüzde birin dinen uyguladığı bir şeyi sizinle paylaşacağım. Bilinçli var olma sanatı. Tezahür için gerekli olan belirli beyin frekanslarına bu derin var olma durumunda erişebilirsiniz. Ve eğer bu dönüşüme gerçekten kararlıysanız, videoda buraya kadar gelerek bunu gösterdiniz, bundan sonra gelecek olan her kelimeyi özümsemek isteyeceksiniz. Derin meditasyona girdiğinizde, beyniniz doğal olarak analitik düşüncenin beta dalgalarından alfa ve teta dalgalarına yavaşlamaya başlar. Bu daha yavaş frekanslarda bilinçaltınıza doğrudan erişebilirsiniz. Sanki iç bilgisayarınızı bakım modundayken yeniden programlıyormuşsunuz gibi. Bu durumdaki aktif görselleştirme, basit bir hayal gücü değildir. Bir kuantum programlamasıdır. Alfa ve teta frekanslarındayken bilinçli ve bilinçaltı arasındaki bariyer çözülür. İşte tam da o anda bilinçaltı bahçenize geleceğinizin tohumlarını kelimenin tam anlamıyla ekebilirsiniz. Ancak işte pek çok kişinin gözden kaçırdığı önemli unsur, sadece görselleştirmek yeterli değildir. Vizyonunuzun her yönünü duyusal olarak somutlaştırmanız gerekir. Bu yeni gerçeklikte nasıl hissediyorsunuz? Hangi kokular var? Hangi sesleri duyuyorsunuz? Hangi tatları tadıyorsunuz? Hangi dokulara dokunuyorsunuz? Ne kadar çok duyuyu dahil ederseniz, bilinçaltınız için o kadar gerçek olur. Ve olayları gerçek kılmaktan bahsetmişken, eğer bu dönüşüm enerjisini hissediyorsanız, paylaştığım bu gerçeklerle rezonansa giriyorsanız, şu anda beğenme düğmesine dokunun. Bu sadece mekanik bir jest değil, evrene evriminizle ilgili kararlı olduğunuzun bir beyanıdır. Bu, bu yeni varoluş frekansına evet demenizdir.
Yüzde bir, var olma uygulamasının yaptığınız bir şey değil, olduğunuz bir şey olduğunu anladı. Gündelik işleri sırasında bile bu yüksek bilinç durumunu sürdürmeyi öğrendiler. Sanki gözleri açık, hatta hareket halindeyken bile sürekli bir meditasyon halindeler. Bu bilinçli varlığı düzenli olarak uyguladığınızda olağanüstü bir şey olmaya başlar. Gerçeklik algınız değişir. Her zaman orada olan, ancak önceki zihinsel filtrelerinizin fark etmenize izin vermediği eş zamanlılıkları fark etmeye başlarsınız. Sanki duyularınızın yazılımını güncellemişsiniz gibi. Peki en büyüleyici şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Ne kadar çok pratik yaparsanız, vücudunuz bu yüksek durumu yeni normali olarak o kadar çok tanımaya başlar. Bu frekansı korumak artık bir çaba değildir. Doğal temel hattınız haline gelir. Sanki tüm sinir sisteminizi yeni bir varoluş oktavına yeniden kalibre etmişsiniz gibi. Bu bilinçli varlık, kuantum gerçekliğinde sizin çapanız haline gelir. Dış dünya sizi eski kalıplara geri çekmeye çalışsa bile, artık sizin bir parçanız olduğu için bu yüksek frekansı korursunuz. Bu, yüksek bilinç durumunuzu koruyan enerjik bir güç alanına sahip olmaya benzer. Şimdi yüzde birin tamamen ustalaştığı bir şeyden bahsedelim. Direncin üstesinden gelme sanatı. Çünkü bakın, daha yüksek frekanslarda çalışmaya başladığınızda, sinirsel kalıplarınızı değiştirmeye başladığınızda kendi beyniniz ve vücudunuz direnç yaratacaktır. Bu, evrenin doğal bir yasasıdır. Her eylem için bir tepki vardır. Şüphe, daha parlak parlamaya başladığınızda ortaya çıkan bir gölge gibidir. Sizi güvende tutmak için programlanmış olan beyniniz, sizi bilinen, rahat olana geri dönmeye ikna etmeye çalışacaktır. Bu dönüşümden vazgeçmeniz için kusursuz mantıklı hikayeler, gerekçeler, nedenler yaratacaktır. Ancak işte yüzde birin anladığı şey, şüphe düşmanınız değildir. Doğru yolda olduğunuzun bir işaretidir. Sınırlarınızı genişlettiğinizin, bilinen sınırlarınızın ötesine geçtiğinizin bir göstergesidir. Bu, egzersiz yapan bir kas gibidir. Rahatsızlık güçlenme sürecinin bir parçasıdır. Yeni sinirsel kalıplar yaratırken hissettiğiniz rahatsızlık, beyninizin kelimenin tam anlamıyla yeni bağlantılar oluşturmasıdır. Bu, yoğun bir ormanda yeni yollar oluşturmaya benzer. Başlangıçta zordur, imkansız gibi görünür. Ancak bu yolda her yürüdüğünüzde daha net, daha belirgin hale gelir. Bu süreçte ivmeyi korumak çok önemlidir. Yüzde bir, sonuçları hemen görmeseler bile, hiçbir şey değişmiyor gibi görünse bile devam etme yeteneğini geliştirmiştir. Yeni sinapslar, yeni sinirsel kalıplar yarattıklarını anlarlar ve bunun zaman aldığını bilirler. Bu, bir ev inşa etmeye benzer. Her tuğla yerine oturana kadar nihai sonucu görmezsiniz. Ve işte çok az kişinin anladığı bir şey.
Eski sinapslarınız, eski sinirsel kalıplarınız hayatta kalmak için savaşacaktır. Eski duygulara bağımlı olan vücudunuz, sizi tanıdık durumlara geri çekmeye çalışacaktır. İşte o anda otomatik programlarınızdan daha güçlü olmanız gerekir. Eski kalıplara boyun eğmek yerine yüksek durumunuzu korumayı seçtiğiniz her seferinde, kelimenin tam anlamıyla yeni sinir ağları yaratırsınız. Sanki beyninizde yeni bir otoban inşa ediyormuşsunuz gibi, eski yollar ise kullanım eksikliğinden dolayı bozulmaya başlar. Direnç dış dünyada da ortaya çıkar. İnsanlar değişikliklerinizi sorgulayabilir, durumlar yeni frekansınızı test ediyor gibi görünebilir. Ancak yüzde bir, bunun da sürecin bir parçası olduğunu anladı. Evren, yeni gerçekliğinizle ilgili taahhüdünüzü test ediyor. Bakın, enerjik frekansınızı değiştirmeye başladığınızda, kuantum alanıyla farklı şekilde rezonansa girmeye başlarsınız. Bu, daha önce gerçekliğinizin bir parçası olan bazı kişilerin, durumların ve koşulların doğal olarak uzaklaşmaya başlayabileceği anlamına gelir. Bu bir kayıp değil, gerekli bir yeniden hizalanmadır. Ve işte ivmeyi korumanın sırrı, yenisine daha bağlı, eskiye daha az bağımlı olmanız gerekir. Gelecek vizyonunuz, geçmiş anılarınızdan daha gerçek, daha somut, daha çekici hale gelmelidir. Bu, enerjik bir mıknatıs gibidir. Yeni frekansınız ne kadar güçlüyse, o frekansa karşılık gelen deneyimlere o kadar çok çekilirsiniz. Yüzde bir, çok önemli bir şeyi anladı. Direnç sadece üstesinden gelinmesi gereken bir engel değil, bir dönüşüm aracıdır. Her şüphe anı, yeni frekansınızı güçlendirmek için bir fırsattır. Her zorluk, bilinç durumunuzu daha da yükseltmek için bir davettir. Ve direnç sayesinde ısrar ettiğinizde ne olur biliyor musunuz? Sinir sisteminiz yeniden kalibre olmaya başlar. Vücudunuz bu yeni yüksek durumu yeni normali olarak tanımaya başlar. Sanki tüm biyolojik yazılımınızı yeni bir sürüme güncelliyormuşsunuz gibi. Direnç sayesinde ısrar, gerçekliğini gerçekten dönüştürenleri, değişimi sadece hayal edenlerden ayıran şeydir. Zorluğun sıcağında yeni sinapslarınız dövülür, yeni frekansınız dengelenir. Şimdi bu yolculuğun en olağanüstü kısmından bahsedelim. Yeni gerçekliğinizin ne zaman tezahür ettiğini nasıl anlarız? Çünkü bakın, bu yüksek frekansta sürekli olarak çalıştığınızda, evren birçok insanın mucize olarak adlandıracağı şekillerde yanıt vermeye başlar. Ancak yüzde bir, bunun saf kuantum biliminin iş başında olduğunu bilir. Dönüşüm belirtileri yavaş yavaş başlar. Birdenbire daha önce hiç sahip olmadığınız içgörülere sahip olmaya başlarsınız. Fikirler doğal olarak akmaya başlar. Dışsal değişiklikler görmeden bile farklı hissetmeye başlarsınız. Sanki sinir sisteminiz yeni bir frekansta çalışıyormuş gibi ve bunu vücudunuzdaki her hücrede hissedebilirsiniz.
Eşzamanlılıklar yeni normalliğiniz haline gelmeye başlar. Bir şeyi düşünürsünüz ve birdenbire önünüzde belirir. Belirli bir bilgiye ihtiyacınız olur ve tesadüfi bir karşılaşma yoluyla ulaşır. Yolculuğunuzda size yardımcı olabilecek insanlar, sihirli bir şekilde gerçekliğinize çekilmiş gibi görünmeye başlar. Ve sonra somut tezahürler başlar. Daha önce imkansız görünen fırsatlar somutlaşmaya başlar. Kapalı olan kapılar açılmaya başlar. Durumlar, eski benliğinizin hayal bile edemeyeceği şekillerde çözülür. Sanki evren sizin lehinize komplo kuruyor gibi. Aslında da öyle. Çünkü nihayet frekansınızı yaratmak istediğiniz şeyle hizaladınız. Ancak işte yüzde birin derinden anladığı bir şey. Tezahürler her zaman hayal ettiğimiz gibi görünmeyebilir. Bazen beklenmedik şekillerde, tahmin edemeyeceğimiz yollardan gelirler. Sanki evren bize istediğimizi teslim etmenin daha verimli bir yolunu biliyormuş gibi. Sezgilerinizin daha keskin olduğunu fark etmeye başlarsınız. Daha önce zor görünen kararlar artık doğal olarak akıyor. Sanki ortak mantıksal düşünceyi aşan daha büyük bir bilgeliğe, bir zekaya erişiminiz varmış gibi. Bu, sonsuz olasılıkların kuantum alanıyla daha uyumlu olduğunuz için olur. Zaman algınız da değişir. Tamamen hazır olduğunuzda, tamamen yüksek durumunuzla hizalandığınızda, zamanın farklı bir şekilde akıyor gibi göründüğünü fark etmeye başlarsınız. Bazıları buna kuantum zamanı diyor. Burada eş zamanlılıklar ve tezahürler, doğrusal mantığın mümkün olduğunu söyleyeceğinden bağımsız olarak bir göz açıp kapayıncaya kadar gerçekleşebilir. Yüzde bir, her küçük değişimin, her bilinçli seçimin, her hizalama anının daha büyük bir dönüşüme katkıda bulunduğunu anlar. Bu, bir kuantum domino etkisi gibidir. Bir kez başladığında geri dönüş yoktur. Gördüğünüzü göremezsiniz, bildiğinizi bilemezsiniz. Eğer buraya kadar geldiyseniz, zaten çoğunluktan farklı bir frekansta çalışıyorsunuz demektir. Zaten yüzde birin bir parçası olma yolundasınız demektir. Ve şimdi sizden çok özel bir şey yapmanızı istiyorum. Niyetinizi evrenle paylaşın. Yorumlara gidin ve yüzde bir yazın. Bu sadece bir yorum değil. Bu kuantum alanına bir beyandır. Evriminizle ilgili taahhüdünüzü üstlenmenizdir. Yaratmakta olduğunuz bu yeni gerçeklik sadece sizin için değil. Frekansınızı yükselttiğinizde etrafınızdaki her şeyin frekansını yükseltirsiniz. Bu, bir göle atılan taş gibidir. Dalgalar sonsuza dek genişler. Etrafınızdaki herkes için bir olasılık feneri olursunuz. Ve işte yüzde birin keşfettiği önemli bir şey. Bu yüksek frekansta ne kadar çok kalırsanız, o kadar doğal hale gelir.
Bu, yeni bir dil öğrenmek gibidir. Başlangıçta bilinçli bir çabadır. Ancak zamanla ikinci doğanız haline gelir. Vücudunuz kelimenin tam anlamıyla bu yeni varoluş durumuna yeniden kalibre olur. İnsanlar hiçbir şey söylemeseniz bile sizdeki değişimi fark etmeye başlayacaktır. Sanki yeni frekansınızı hissedebiliyorlarmış gibi. Bazıları bu enerjiye çekilecek, bazıları ise bundan rahatsız olabilir. Bu tamamen normaldir. Enerjik yeniden hizalanma sürecinin bir parçasıdır. Ve şunu unutmayın. En karanlık an, şafağın hemen öncesidir. Şu anda zorluklar yaşıyorsanız, her şey her zamankinden daha zor görünüyorsa, bunun genellikle evriminizde bir kuantum sıçraması yapmanın eşiğinde olduğunuzun bir işareti olduğunu bilin. Artık üç boyutlu gerçekliğin yasalarında çalışmıyorsunuz. Kuantum alanının yasalarında çalışıyorsunuz. Ve bu alanda her şey mümkündür. Tek soru şudur. Olağanüstü olanı yeni normalliğiniz olarak kabul etmeye hazır mısınız? Eğer bu mesajı vücudunuzdaki her hücrede yankılanır gibi hissettiyseniz, bu dönüşüme hazırsanız, şimdi yorumlara gidin ve seçiminizi bildirin. Kuantum alanına izinizi bırakın. Çünkü şunu unutmayın. Evren istediğinize değil, ne olduğunuza cevap verir. Ve bugünkü yolculuğumuz burada sona eriyor, ancak asıl yolculuğunuz daha yeni başlıyor. Yüzde birin bir parçası olmaya hazır mısınız?